Yeni bir seriye başlıyoruz. Survival. Merhabalar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Survival. Bu seriden sonra ilerideki düşüncem, eğer iki bölüm çekip bırakmazsam Hardcore serisi yapmak. Sizin bu seriye göstereceğiniz ilgiye bağlı olarak Hardcore serisinin ileride gelip gelmeyeceği de belli olacak. Bu serverde sadece kendim oynayacağım ve Survivor modda elimden geldiğince fazla gelişmeye çalışacağım. Farmlar yapmaya çalışacağım, büyük build'ler olsun. İki bölüm atıp bırakmazsam, bırakmamam için de sizlerin bu seriyi beğenmesi gerekiyor. Bu videoya yirmi like gelirse beni gerçekten çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Ve sonraki bölüm daha hızlı bir şekilde gelir. Çok da uzatmak istemiyorum. Hemen bir başlayalım. İlk bölümde odun kasacağız normal olarak ve sonra madene falan inelim. Eğer bulabilirsek demir bulalım. İkinci bölümde veya e, ilk bölümün sonlarına doğru evimizi nereye yapacağımızı belirleyelim. E, bu şekilde de bir giriş yapmış olalım. Dağın içine ev yapabiliriz, yer altına veya suyun altına. Normal klasik olarak dışarı ev yapmak istemiyorum ya. Benim bir farklılığım olsun istiyorum artık. Güzel build'ler de çıkartabiliriz. Ben bu arada Minecraft'ta çok fazla farm yapmadım. İnternetten öğrendikten sonra videolarımda farm yapmayı istiyorum. Bir de e, bu serveri bir on yedi bir sürümünde oynuyorum. Da belirtmiş olayım arkadaşlar. Hemen e, baltamızı yapalım arkadaşlar ki daha hızlı kazalım. Veya hiç, hiç balta yapmaya gerek yok. Aynen direkt kazma yapalım. Şuradan ineyim ben abi. Ve direkt beni burada doğurdu. Farklı bir yere gitmedim videoya başlatmak için ki spawn point'im yakın olsun. Onu sonradan değiştirebiliyorum tabii ki yatağa koyduktan sonra. Buradan birazcık kasıldıktan sonra biraz etrafı keşif etmeye çıkalım. Videom hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu benim için gerçekten çok önemli. Tüm yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Video fikirleriniz varsa da onu da yazarsanız çok sevinirim. Bence bayağı bir taş kastık. Daha çok karanlıkta <laughs> durmak da istemiyorum doğru söylemek gerekirse de. Burada kömür vardı ha. Bunları bir alalım. Ben oyunun parlaklığını birazcık arttırayım. Nereden de? Görüntü ayarları, parlaklık. En parlağı aldım arkadaşlar ki siz de rahat şekilde görebilirsiniz. Ve kazma kırıldı, hayırlı olsun. Neyse ya, yapalım. Üste çıkıp inmeye mi uğraşacağız? Sanki çok bol tahta var da. Neyse daha kasarız ya. Daha en başlar olduğu için maden kazmak çok sıkıcı. Benim için de aynı şekilde. Ama ileride geliştiğimiz zaman gerçekten eğlence vermeye başlıyor arkadaşlar. Buradaki tüm kömürleri topladığımı düşünüyorum. kırk bir tane de taşım var. İyi. Şimdi üste çıkarken diorit kullanalım. Kılıcımızı yapalım.
Bir de baltamızı yapalım. İhtiyacımız olabilecek üç şey şu an elimizde olsun. Şu an tamamdır. Hava kararmaya başladı yani. Bu arada karpuzlar ekiliyor mu? Ekiliyorsa nasıl ekiliyor veya büyütülüyor mu? Benim o konu hakkında bir bilgim yok. Siz biliyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şunlar ne ya? Bunlar bambu herhalde. Evet. Bambu olan yerde panda da oluyor diye biliyorum. Evet, şu anda e, <laughs> nereye gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok yani. E, çölden ters tarafa gitmem lazım normalde. Ben aksine çöl tarafına doğru gittim. Ki canavarlardan kaçmak için de çok hızlı şekilde canım azalıyor. Allah seni karşıma <laughs> çıkardı ya. Şunları bir alayım yoksa açlıktan öleceğim. Lan lan lan. Oğlum sağ tık bastım, kalkanım var zannettim ya. Vallahi sağ tık bastım ya. Benim bir hızlıca bir kalkan yapmam lazım çünkü alışmışım kalkana. Aa panda. Oha. Oğlum pandalar ters mi dönmüş oluyor? Bir dakika, inşallah pandadır ya. Ben ismini yanlış hatırlamıyorum. Bunlar bambu yiyor değil mi? Yani burada bambu olduğuna göre. Aa. Aa benim oldu. Panda sahiplendim. İlk defa bir evcil hayvanım oldu. Minecraft'ta ilk defa değil de. Çok tatlı. İsmini koyarız da bir dakika, bu bende geliyor mu? Allah'ın ayısı gel lan. E kalp demişti üstünde. Benim hayvanım değil mi bu benim? E, bambular ekiliyormuş bu arada. Onu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Gel abi. Ya pandanın keyfine bak. Allahu Ekber. Ya panda yüzünden buraya düştüm. Canıma bak ya. Ya panda. Ben ne güzel evcil hayvanım oldu demiştim. Benim kalbim kırıldı ya. Neyse ben daha fazla uğraşamam arkadaşlar. Bu panda gelmiyor demek ki. Çok da vakit kaybetmek de istemiyorum doğrusu. Oh, koyunları bulduk. Bu arada bu taraf çok güzelmiş. Şu kıyı çok güzel değil mi arkadaşlar? Benim çok hoşuma gitti. Aslında bu kıyı da güzel ha. Böyle sabah olunca çok hoş gözüküyorlarmış. Ben yeni farkına vardım. Gece hiç hoş gözükmüyor. Ben alacağım kadar yünü aldım herhalde değil mi? üç tane yünüm var, tamam. Mükemmel, yine çöl. Oğlum çok güzel değil mi ya bu arada? Ben niye buradan taşınıyorum ki ya? Gerçekten çok güzel. Neyse bir karşıya yüzelim. Bir bakalım neler varmış, merak ettim. Merak etmedim değil. Neyse bu tarafa doğru yine bir keşif daha yapalım. Belki güzel bir yer buluruz.
Burada kanyon var, ay maşallah. Aa, şu blok madende çıkan blok değil mi? İsmini unuttum ya. Derin kayrak taşı mıydı? Yok, o başka. O netherite'ti herhalde. Şurada lav, şurada bakır var. Ben buraya inerim ya. Biraz kasılmam lazım benim. Bu amatisti ben Minecraft oynarken hiç rast gelmemiştim arkadaşlar. Şu an ilk defa rast geldim. Bence çok güzel ya. Ver. Altımız boş mu? Evet, bunun altı boş. Şöyle yapınca alabilirsem. <laughs> Alamadım. Neyse, onu aşağı atlar alırım. Şuradan ben bir gideyim, aşağı atlayayım. Arkadaşlar şu tarz e, raylı olanlar nerede oluyor? Yani hem tahta hem ray hem örümcek, e, bir de chest falan, örümcek şeyi bu neydi ya? Örümcek ağı. Bunlar nerede çıkıyor yani? Mesela burada çıkmış, neden çıkıyor burada? Ben onu merak ediyorum. Oo, buraya girme, buraya giremem, yaşayamam ben burada. Orayı biliyorum ben. Oraya girdiğim oldu çünkü arkadaşlar. Oranın amacını bilmiyorum ama güzel loot çıkıyor yani. Bayağı rayımayı alıyorum. Ama oraya girersem ben hayatta yaşayamam. Tamam. Ben yukarı çıkayım. Yani çok fazla bir loot toplamadım. Çok da fazla vakit kaybetmek istemedim çünkü. Ama şöyle kötü bir yanı var. Tüm taşlarım bitti abi. Biz hangi tarafa devam edeceğiz şimdi? Arkadaşlar bence ben çok vakit kaybetmek <laughs> istemiyorum. Çünkü ben gez gez sonra hiçbir şey bulamayacağım. Sonra öyle kalacağım ortada. Ben o yüzden burası hoş kötü değil. Niye bir yer aradığımı bilmiyorum yani. Ağaçlar farklı olsun istedim. Ama ne gerek var, boş ver, olmuyorsa olmuyor. Buraya ben e, sandığımı ve fırınımı koydum. Evimi nereye yapacağımı şu ana kadar belirlemedim. Ama burada bir deniz kenarına güzel olabilir yani. Yukarıda bir ev yapmayacağımı söyledim ama fakat burada güzel gider bence. Buraya da ev yaparsın yani. Tam bir tane daha yapabiliyorum çünkü çok yavaş arkadaşlar gerçekten. Ben de beklemeyi seven bir tip değilim pek. Tamam, burada yemeğimizi de ısıtalım. Arkadaşlar Ee, ilk bölümümüzün bu şekilde sonuna gelelim mi desem bilmiyorum. Çok fazla kasılmadık. Ee, fakat ilk bölümde yapabileceğimiz şeyleri yaptığımızı düşünüyorum. Odunum var. Demir buldum. Kömürüm var. Ametist bloğu diye bir şey var. Bunun ne işe yaradığı, yani çoğu şeyi bilmiyorum. Hepsini de size sordum resmen. Eğer bu söylediklerimi duyan varsa videoda, yorumlarda ve bilen varsa diyeyim daha doğrusu, söylerlerse beraber konuşabiliriz. Ee, sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, sonraki bölüm için yirmi beğeni ve sonraki bölümde evimi yapmayı düşünüyorum. Nasıl bir ev yapayım? Fikriniz varsa belirtin. Hepsini de belirtin arkadaşlar. O kadar çok yorum istedim ki sizden. Çok da uzatmak istemiyorum ama bitirmeden önce yatağımı da yapayım arkadaşlar. Böyle bir çoğu şeyimi yapmış olayım. Bir tane de san, iki tane de sandık yapalım. Envanterimizde bulunsun, sonradan uğraşmayalım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.